Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi görevimi bitirmeye çalışacağız. Ne kadar bitirebilirsek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sekiz bir yedi. Burada üç maç kazanacağım. Bir de arkadaşlar şurada bir tane daha görevcik var. Bunda iki maç kazanırsam bitiyor yani arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar iki tane günlük görev yapacağım. Yani şu anda arkadaşlar mega kutumuzu sizinle birlikte açmayacağım ama arkadaşlar. Yani azıcık sabırlı olun be. Sabırlı olun. Arkadaşlar bu arada eve gidince yani bu videolar yarın çekilecek. Yani yar, yarın yayınlanacak. Neden soruyorsunuz? Şimdi ben asıl ödevlerimi yap yapmadım. O yüzden eve gidince onun hepsini yapacağım. Arkadaşlar sizinle, sizinle daha fazla zaman geçirmek için, yoksa sizinle asla zaman geçiremem. Nice. Nice. Arkadaşlar ben bunu kullanmayı çok seviyorum. Oradaki ses de Esma'nın de yine yine Esma kuzenimin şeyi. Şunu alayım da size koruyayım kanka. Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Bir dakika sür. Bir dakika sürmüş lan. Ne oldu? Hatta iki sürdü. Hoppala. Arkadaşlar iki maç daha kazanırsam. Oh yeah mister Crab. Arkadaşlar yarın bu yapacağım kutuların videosu gelecek. Arkadaşlar yenildik. Görüşürüz. Yenildik lan. Nasıl yenildim ben? Savaşın adını da orta o arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Her ben bu haritaya girdiğimde oyun beni hep köşede atıyor. Bu beni sinir ediyor. Siz belki bunun cevabını biliyorsunuzdur. Lütfen bana söyleyin ya. Neden her bak şu anda orada bir tane kar var. O ortanın orada. Ben neden en köşede oldum? Bakın, bakın orada çatışma var. Ben ne yapıyorum? Köşeden yük topluyorum. Yani bu ne kadar mantıklı olabilirse artık.
Herkes bununla korkuyor. Daryl. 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 Ha. Abi, abi bu şeyin vurma hızından arkadaşlar çok sinirliyim. Bak vurduğunda adam vurur hızlıca. Pat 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 diye şey. Daryl vurmaz yani, daha düşük Shelly'nin. Tek sevmediğim özelliği bu. Güçsüzlüğü de. Abi sen altı bin altı bin canın varsa o zaman yedi yüklüyken nasıl yedi bin canın oluyor? Yani bir bin canın artıyor mu, bana mı öyle geliyor? Uh, Uzi içeri geldi. Etrafınıza sarıldı. Eee. Ah! Bunların ikisi neden hepsi bana dalıyor? Ne? Bak oğlum bak. Sinir oldum valla. Arkadaşlar sinir oldum. Gerçekten sonunda bu tableti arkadaşlar çizdim ben. Kaç kere geri düşürdüğüm için camıştı. Köşeden mi toplasam ortadan mı? Orta. Adamı öldüreyim de daha kolay olsun be iş. Gel lan buraya. Sen gidiyor yaramaz. Dolap nasıl açık kaldı? Sen mi aldın lan o dolaptakileri? Ben aldım lan o dolaptakileri. Kim aldı? Kim aldı? Cevap çok korkunç. İşte bu. Hmm, çünkü benim yükümü çalamaz. Da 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 da. Ana. He he hava yiyor şu anda. Neyse inşallah kazatı sayar da. Hiş hiş hiş. Neden çıkıştı? Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bakın hemen yaptım. Çünkü çünkü onlara böyle yağılmasını istiyorum. Arkadaşlar burada daha fazla durursam belki o bir kutu açılım videoda videosu da gelir. Arkadaşlar bu görevlerden sonra günlük görevlerimi yapacağım. Veya bir tane iki yüz ellilik görevi yaparım. Ama yani günlük görevler daha kolay olduğu için bence ben günlük görevleri yaparım. Ama günlük görevlere bağlı. Ben sonra günlük görevler olursa yapmam. Bir tanesini yaparım ama diğeri de artık kalır yani. Allah'ım bu kadar değil tabii ki de. Oo, ortaya kimse almamış. Kimse almamış dedim. Geliyorlar yani. Bu nasıl? Aha gel abi. Abi abi ben özür dilerim. Dur bir dakika. Aha gel abi küçüldü. <gasps> Colt. Colt.
Canım dostum lan. <gasps> Giyiyor. De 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 de. Oo. Abi, abi. Abi seninle ama görüşecektim. He he havay havay havay. Neyse dördüncü oldum arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar. Tamamdır. İnşallah gitmemişlerdir de ah be gitmişler. Aa. elli bir. Ne? Arkadaşlar. Ben bu mega kutuyu açamayacağım. Ama arkadaşlar olsun. Ben bir tane daha yaparım. Ne yapsam? Yüzlük var. Yani beş yüz yaparsan. Altı tamam. yedi yüzlük oluyor bazen de çünkü. beş yüzlük yapacağım ama şöyle bakayım. Lan çıkma artık. Heh, şöyle yapayım bari. He. Maç kazanma. Hep maç kazanma mı? otuz düşman yanımdayım ya işte. Rosa. İyi. Aha. Arkadaşlar ben şunda azıcık hasar vereceğim. iki yüz elli kazanacağım. Sonra arkadaşlar bir tane daha iki yüz ellilik yapacağım. Ha, bir tane yüzlük yaparım yani ekstradan. Sonra belki bir tane elmas kapmacı görevi varsa onu yapacağım. Arkadaşlar şu anda amacım yani hasar vermek. Hasar vermek ne kadar da zor olabilir ki. Ee, şu şekilde alırsam sarı görevi tamamlanır da ne canım dostum. Lan bir tane karakteri de ben alayım lan. Her şeyde sizden, her şeyde. Ryan. Ryan adam ol. Al, alacağım seni çünkü. Oh yeah, Mister Crab. Tamam. Ee, rem rem. İşte hadi canım dostum da. Oh yeah, Mister Crab, Crab, Crab. Oo, çok iyi de. Hasar verdim. Beni sinir etmeyin. Yani ki arkadaşlar Clash Royale'deki benim en sevdiğim özellik yok. Kulelerin yıkılmaması, yani böyle koymalı şeylerin yıkılmıyor Brawl Stars'ta. Clash Royale'de yıkılıyor. Nedense, yoksa yoksa mini iskelet, çok küçük iskeletler mi saldırıyor? <laughs> Anam. Rodney. Rod neymiş o pardon. Arkadaşlar ben onu bırakmıyorum. Arkadaşlar şimdi bunu da belki kaybedebiliriz. Belki de kaybedemeyiz. Ee, Absakal burada. Ya kaybetmek istemiyorum ama arkadaşlar. Şöyle Rodney'ini aldık. Şöyle şöyle şöyle. Tam alıyordum. Neyse. Neredeyse aldım sayılır. Wow, wow. Yes. Yumruğumla her yeri mahvederim. Şimdi arkadaşlar şu görev büyük ihtimalle bitti. Evet. Şimdi. Gelsin iki yüz ellilikler. Bir tane daha iki yüz elli yaparsam. Oo tamam. Kolay bir tane iki yüz elli. Yarısına kadar götürün, bir tane iki yüz ellilik yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.